Parayı Lan siktir git.
Ulan desem ki bir, bir dur. Desem ki ulan parayı ben ödeyeceğim ama çok sen amına.
Adi senin paranın amına koyayım lan, sen adi bir lan, adi köpek.
Kim? La ben paraya değer vermiyorum amına koy paranı.
Ha? Sonuna kadar para Sen
Getir ben bir şey toplayacağım amına koy. Sen oraya bastırıyorsun.
ne? Kaç para?
Topla sen toplayayım.
Dur bir top yaparız.
yüz seksen milyon ne lan?
iki, dört, altı, yüz seksen ne lan?
Bakayım.
altı, altı, sekiz, on, on tanesi yetmiş beş, iki, üç, dört, dört tane de kırk mı?
altmış iki küsur lira. iki bin beş yüz lira. Al.
kırk da bu.
Ha gel burada bilmem ne şerefsiz.
yüz on beş, hani yüz altmış beş?
yüz altmış beş çıkamayacağım. Ben birinci parti var. altmış iki nokta yirmi iki.
yüz altmış beş at oraya şey yüz on beş.
Bırak burada. Ne yüz altmış beş çıkartıyor?
yüz on beş ya.
yüz on beş ya.
Çıkarıyor şerefsiz yapısın. Sen ecdadına.
Sen, sen de on beşte göster.
Ben koydum mu?
Ulan tamam bakalım.
Hadi.
Ya tamam lan.
Geç. Ben amına koyayım burada yine gelmiş. Sen benim yerine sikeyim.
yüz lira ne lan? E, on beş kim verecek?
Lan şerefsiz ya.
Lan.
Buna koydum çocuğu sen.
Ulan gerek var on beşi de biz verelim.
Şerefsiz.
on beşi de biz verelim. Al hadi.